Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball 2023 mobilde yeni bir hesap çekilişi canlı yayını ile karşınızdayım. Hemen şöyle canlı yayınlarımızı bir kontrol edelim. Herhangi bir sorunumuz var mı diye bakıyorum. Yok gibi gözüküyor. Uzun zamandır da canlı yayın yapmıyorduk arkadaşlar. Gerçekten bu aralar çok fazla imkanımız, fırsatımız, zamanımız olmuyor diyebilirim. Ali Çekiçoğlu ilk yazan kardeşimiz, aleykümselam diyelim. Firex daha sonra yazdı. Ronaldo fan ama Messi seven merhaba demiş. Aleykümselam, aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz hesabın çekilişini yapacağız arkadaşlar. Videomuz 3 gün önce attığımız video arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aleykümselam. Toplu bir şekilde herkesin selamını alalım. Aleykümselam diyelim. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır dediğim gibi canlı yayın yapamıyoruz. Bunun sebebini de hemen açıklayayım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ben 8 saat üzerine çalışıyordum. Biliyorsunuz çalışıyorum arkadaşlar. Yani ben sadece bu işi yapmıyorum. Yeni gelen kardeşlerimiz, bilgisi olmayan kardeşlerimiz için hemen bunu da anlatayım. Ben aynı zamanda hem video çekiyorum, aynı zamanda da çalışıyorum arkadaşlar. 8 saat çalışıyorduk. 8 saatten çalışma sistemim 12 saate geçti. 12 saate geçince de zaman bulmakta biraz zorlanmaya başladım arkadaşlar. O yüzden canlı yayın açamıyoruz ama alıştığımız zaman 12 saate tamamen alıştıktan sonra inşallah sonraki süreçte de inşallah canlı yayınlarımıza tekrar geri döneceğiz. Dürüst olsun, ihtiyacı olana verin demiş. Vallahi Hüseyin kardeşim, yani ihtiyacı, yani şu hesaptan daha kötü olan hesabı olan kardeşlerimiz inşallah çekilişe katılır ama şu dönemde onu nasıl yapabiliriz? İnan ben de bilmiyorum. Yani en adili bu şekilde oluyor. Çekiliş yöntemiyle oluyor. Şimdi arkadaşlar çekiliş hangi videoydu? Hemen şöyle göstereyim. Şöyle kanala gittiğiniz zaman arkadaşlar. Şurası şimdi benim kanalım arkadaşlar. Kanala gittiğiniz zaman bakın şu Lionel Messi'nin 30 metre muhteşem gol videosuna gidip altına yorum yapıyorsunuz arkadaşlar.
İletişime geçebileceğim bir
Bilginiz olsun. Bu videoyu buluyorsunuz. Çekiliş duyurusu diye 3-4 gün önceki video. Fatihan 11 15 aydır üyeymiş. Fatihan kardeşim teşekkür ediyorum. Yani şu kadrodan hesabınız kötüyse çekilişe katılın arkadaşlar. İnşallah ihtiyacı olan birisine gider. Aleykümselam diyelim. Toplu bir şekilde selamınızı alalım arkadaşlar. Tek tek tabii ki isminizi okuyup şeyinizi alma gibi bir imkanım yok. Çekilişi alma gibi bir imkan, yani selamınızın isminizi okuyup tek tek Alabilme gibi bir şansım yok maalesef. Peki çekilişe nasıl katılacaksınız arkadaşlar? Bu videonun altına gidiyorsunuz. Küçük harflerle katıldım diyorsunuz. Yanına da sizinle iletişime geçebileceğim bir Instagram adresi yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Tabii kanala abone olursanız da sevinirim ayrıyetten arkadaşlar. Aleykümselam Yakup, hoş geldin. Aleykümselam cümleten aleykümselam diyelim toplu bir şekilde. Hepiniz hoş geldiniz. Kenan. <laughs> Kenan sen niye katılıyorsun Kenan? Ahmet Öztunç abi selam olsun abim, sana hesap vereyim çekiliş yap onu da demiş. Ahmet kardeşim sen bana Instagram'dan ulaş istersen. İnşallah onu bakayım hesabı bir değerlendirelim. Çünkü benim elimde de iki tane hesap var. Bir kardeşimiz verdi sağ olsun. Bir kardeşimiz, onun tanıtımını da yapacağım yakın zamanda. İçinde baya bir efsanevi yani ikon oyuncu da var. Bir değerlendirmesini yaparız. Arkadaşlar hala katılmadıysanız bu videonun altına gidip katıldım, küçük harflerle katıldım yazıyorsunuz. Yanına da sizinle iletişime geçebileceğim bir Instagram adresi yazarsanız sevinirim. Abi bana bir daha çıkarsa çekiliş, <laughs> bir daha çıkarsa bir daha yaparız demiş. O şekilde de olmaz be Kenan'ım ya. Abi benim kadro mük oldu demiş Hakan Özen. Hayırlı olsun kardeşim. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Toplu bir şekilde selamınızı alalım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Tamamdır Ahmet kardeşim, eyvallah. O aleykümselam Tatarım, hoş geldin. Gerçekten uzun zaman oldu. Vallahi Tatarım, dediğim gibi yayının başında da anlattım. 8 saat çalışma sisteminden 12 saate geçtiğimiz için maalesef bu aralar zaman bulamıyoruz. İnşallah böyle biraz daha sisteme alışayım. Çünkü 12 saat biraz beni yormaya başladı. En azından belli bir süre geçip zaman ayırırsak, şey yaparsak. Ben güvenlik görevlisiyim Ferit kardeşim. Maç var maç, ne geziyorsun burada? Dejavu biliyorum kardeşim. İşte maçtan önce halledeyim dedim bir an önce canlı yayını. Çünkü Galatasaray'ın maçı başlayacak biraz sonra da maçı izlemeye gideceğiz. Eyvallah Tatarım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Aleykümselam diyelim. Toplu bir şekilde selamınızı da alalım. Bir yanlışlık olmasın. Arkadaşlar şeye kadar bekleyeceğim. Geçmiş olsun Türkiye'm demiş. Valla felaketlerin ardı arkası kesilmiyor. Biraz önce kim yazmıştı? Aynen Yakup kardeşim de yazmıştı. Deprem bitti maalesef. Bu sefer de sel felaketi başladı. Hatta o yörelerde, yani Şanlıurfa ve çevresinde oturan kardeşlerimiz varsa bu akşam da çok şiddetli yağmurlar bekleniyormuş. Dikkatli olun arkadaşlar.
Özellikle dere yataklarına yakın olan evleri dere yataklarına yakın olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa dikkatli olsun. Bekleyelim biraz daha arkadaşlar. Şöyle 55'e kadar bir 5 dakika daha bekleyelim. Aleykümselam. Şanlıurfa'dan selam olsun demiş. Ben Urfalıyım demiş. Yakup kardeşim, Allah yardımcınız olsun. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten zor bir süreç yaşıyoruz. Ülke olarak çok zor günler geçiriyoruz. Abi sence Eto nasıl? Eto'yu ben çok beğendim. Hatta ekran görüntüsü aldım. Hani normal ikon Eto'yla şu anda gelen Big Time. Abi Eto bence şu anda oyunun yani Rummenigge'den sonra en iyi forveti diyebilirim ya şu anda. Hani hiç şaşmaz. Abi çok iyi, çok iyi yapmışlar. Gerçekten Big Time'ları iyi yapıyorlar. Özellikle Eto'yu çok beğendim. Gerçekten. Arkadaşlar üzülmeyin. Elimde iki tane daha muhteşem hesap var. Hem de içinde bir sürü efsanesi olan, yine Cristiano Ronaldo olan, yani ikon Cristiano Ronaldo olan hesaplar var elimde. Hatta Messi olan hesap da var. İki tane muhteşem hesabımız daha var. Onları da çekiliş yapacağız inşallah. Merak etmeyin. Evet, şu anki bu videonun altına yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Küçük harflerle katıldım yazın. Çekiliş duyurusu diye attığım Messi'nin muhteşem golü diye attığım videonun altına katıldım küçük harflerle. Yanına da sizinle iletişime geçebileceğim, mutlaka yazın. Instagram adresi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adriano nasıl olur? Adriano hem hızlı hem hava hakimiyeti iyi olan bir oyuncu olacaktır. Yunus aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Tatar kardeşimiz linkimizi bırakmış. Eyvallah Tatar'ım, teşekkür ederim. Ramos'u ben beğendim. Ramos'u alacağım büyük ihtimalle. Ben oradan Ramos'u bugün benim videoda attığım gibi basarsanız kullanabilirsiniz. Valla Kenan'ım düşünüyorum. Bir 4000 5000 yani ücretsizdeki indirimli coinsleri alıp bir 5000 My Club parası olur galiba. Ama Eto için mi kullansam yoksa Adriano için bekletsem mi diye ikisi arasında kaldım. İkisini de çok istiyorum. Eto'yu da çok beğendim. Gerçekten kaçmaz diye düşünüyorum Kenan kardeşim. Tchouaméni mi Ramos mu? Valla ben de Dünya Kupası Tchouaméni olduğu için kardeşim Tchouaméni'yi ben almayacağım. Ramos'u almayı düşünüyorum. Berkay kardeşim eyvallah. Eto daha iyi abi bence demiş Mesut kardeşimiz. Kenan'ım eğer açarsan ben de açabilirim istersen.
Evet arkadaşlar, son dakikalarımız. Aleykümselam Engin, hoş geldin kardeşim. Eyvallah, o senin güzelliğin Engin kardeşim benim. Şöyle sayfayı yenileyelim. Dur şunun sesini kısalım ya. Messi'nin golünde kalmış tam videoda. Güzel bir gol attık ama ha. Buradaki gol güzeldi. Kadromuz bu arkadaşlar. Eyvallah Ahmet kardeşim, ben de maça geçeceğim şimdi. Bakayım kaç yorum olmuş. 1194 olmuş. Arkadaşlar yanlış videoya yorum yapmıyorsunuz değil mi? Katılım bayağı az olmuş ya. 1194. Şimdi başlıyoruz. Şimdi başlayacağım arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Artık başlayalım. Tamamdır. Bayağı bir bekledik. Yaklaşık kaç dakika oldu yayın başlayalı? Böyle bir bakayım. Yayın başlayalı kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Başlayalım artık arkadaşlar. Tamam. 10 dakika bekledik arkadaşlar. Hani hiç kimse demesin ki abi hemen çekilişi yapmışsın ya biz katılamadık demez kimse herhalde. 10 dakikadır çünkü bekliyoruz. 10 dakika olmuş. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın, sayfayı yeniliyorum. Her şey şeffaf bir şekilde sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Sayfayı tekrardan yeniledim. Tamam mı? Paylaşa geldim. Buradan linkimizi kopyaladık. Tamam mı? Sağ alt köşede, sol alt köşede gördünüz. Çekiliş sekmesine geldik. Sayfayı tekrar burada da yeniliyorum. Bakın. Şöyle yeniledim sayfayı. Tekrardan yenilemiş olduk. Çekiliş yapın. YouTube dedik. Tamam mı? Sonra geldik. Linki buraya yapıştırın diyor. Yapıştırdık. Tamam. Videomuz burada zaten. Gördüğünüz gibi. İnşallah ihtiyacı olan katılım çok az oldu. Normalde 3000'i geçiyordu. 1100, 1200 kişi katılmış yani. Katılım çok az oldu bu sefer. Kazanan sayısı 1, yedek sayısı 3 olsun. İçerdiği kelimeler her kullanıcıyı bir kere say. Katıldım. Büyük harflerle yazalım bir kere. Tamam mı? Daha sonra katıldım. Daha sonra şöyle katıldım diyelim. Tamam mı? Daha sonrasında katildim yazalım. Hadi belki öyle yazanlar vardır. Katildim. Maç başlayacak bu arada. Şöyle hadi bakalım. Bir de şöyle yazalım. Katildim. Tamam. İçerdiği kelimeler böyle demiştik zaten. İleri dedik. Tamam mı? İleri dedik. Devam et dedik. Ne oldu? Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Tamamdır. My Club çekilişi yok, olmayacak kardeşim ya. Çok çünkü Çok düşük kaldı bu aralar. Oo Aras kardeşim, aleykümselam, hoş geldin. Aras nerelerdesin sen ya? Bir sene oldu herhalde yoksun sen. Gerçi oyunu bırakmıştın. Şimdi ben her zaman biliyorsunuz 45 saniye yapıyorum. Yorumlar geldi arkadaşlar. Tamam mı? Yorumlar geldi. Metehan aleykümselam. Toplu bir şekilde selamınızı alalım arkadaşlar. Ondan sonra bazı arkadaşlar diyor ki selam selam veriyoruz almıyorsun diyor. Arkadaşlar tek tek isminizi okuyup selamınızı almam imkansız. O yüzden toplu bir şekilde aleykümselam diyorum. Hepinizin toptan şekilde selamınızı almış oluyorum. Okul var abi, giremiyorum fazla. Doğrudur. Zaten Aras sen de biliyorum şey yapmıştın. Oyunu da bırakmıştın zaten. Abi 3 gün sonra doğum günüm, belki hediye olarak bana çıkar demiş Akif. Hayırlısı neyse olsun. Haydi bakalım. Bismillah dedik, başlat dedik, başlayalım. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar ihtiyacı olan bir kardeşimize gider. Bu arada dediğim gibi elimde 2 tane muhteşem hesap daha var arkadaşlar. Mutlaka takipte kalın. İçinde ikon Ronaldo, ikon Messi olan hesap da var. Hayırlısıyla onun da tanıtımını ya yarın ya da pazar günü yaparız. Arkadaşlar çok fazla uzatmadan da hemen o hafta birisine, ihtiyacı olan birisine veririz. Son 15 saniyemiz. Takipte kalın arkadaşlar. Hesap geliyor elimize. Sağ olsun kardeşlerimiz. Allah razı olsun onlardan. Hesap, güzel hesaplar ulaştırıyor bize. 3, 2, 1 geldi. İskender Çark. İskender kardeşimiz kazandı arkadaşlar. Aa, Engin Alakuş yedek talihli oldu. Birinci yedek talihli. Enteresan olaya bak ya. <laughs> Muammer Bakır ikinci katıldım demiş ama Muammer'inki geçersiz çünkü Burak kardeş çünkü Instagram adresini yazmamış. Engin'inki geçerli. Bu Eren Sanli'ninki de geçerli. İskender Çarkı'nınki de geçerli. Burak kardeşim teşekkür ederim. İyiyim. Elhamdülillah. Umarım sen de iyisindir. İskender kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. İskender Çark kazandı arkadaşlar. Dediğim gibi elimde iki tane daha hesap var. Bu hafta tanıtımını yaparız bir tanesinin. Her hafta çekilişimiz olacak arkadaşlar. Her hafta çekilişimiz olacak. Bilginiz olsun.
Takipte kalın. İskender kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Canlı yayınlarımız da inşallah bundan sonraki süreçte daha çok sıklaşacak. Yarın inşallah güzel bir yayın açarız. Bir aksilik olmazsa, yarın izinliyim çünkü. Evdeyim. İnşallah uzun bir yayın yaparız. Böyle 3-4 saatlik. Ya maç olur ya sizlerin efsane kadroları olur diye tahmin ediyorum. Yarınki yayına da hepinizi beklerim. Tabii ki kanalı takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İskender kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Bugünlük yayınımızı sonlandıralım arkadaşlar. Belki maçtan sonra, belki diyorum hani kesin demiyorum da maçtan sonra bakalım. Belki bir yayın açar mıyız açmar mıyız duruma göre bakacağım. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalın. Hesap çekilişlerimiz tüm hızıyla devam edecek. Bir sonraki yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.